Eğer bu değerli teşebbüsler ve eserler yabancı milletlerin verdikleri öneme yakın bir teşvik bulsalardı, bugün dünya havacılık babası adının Türk tarihine mahsus bir şeref olarak kalacağı şüphe götürmez bir hakikat olurdu. Vecihi Hürkuş. Benden bu millet için bir şey istiyorsanız en mükemmelini istemelisiniz. Madem ki bir millet tayyaresiz yaşayamaz, öyleyse bu yaşama vasıtasını başkalarının lütfundan beklememeliyiz. Nuri Demirağ. Biz Bulgar göçmeniyiz. Çok zulüm gördük. Anavatanımıza geldikten sonra huzuru ve mutluluğu yaşadık. Özgür olmanın, bayrağın dalgalanmasının ne kadar önemli olduğunu vurgulamak isterim. Bizler burada rahat ve huzur içinde yaşıyorsak, bunu devletimize ve ordumuza borçluyuz. Ordumuz sayesinde kendimizi güvende hissediyoruz. Emekliyim. İmkanlarım nispetinde bağışta bulundum. Bundan sonra da bulunmaya devam edeceğim. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Ehliman Emrullahoğlu, Savunma Sanayi Bağışçısı.
Savunma sanayimiz artık dünyada ilk yüz listesine giren ana yüklenicileri, gelişmiş kabiliyetlere sahip alt yüklenicileri, KOBİ'leri, araştırma kuruluşları, üniversiteleri sayesinde geniş bir yelpazede kendi özgün ürünlerine sahip hale geldi.
İstiklal ve istikbalimiz için beraber yürüdüğümüz on binlerce savunma sanayi çalışanımıza ve asil milletimize kuruluşumuzun otuz altıncı yılında teşekkürlerimizle. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkanlığı. İstiklal ve istikbalimiz için.